Allah ismi uludur, emrin tutan kuludur, müminlerin yoludur. Allah, Allah, kerim Allah, rahim Allah, aman Allah diyelim yahu. Allah, Allah, kerim Allah, rahim Allah, aman Allah diyelim yahu, diyelim yahu. Allah emrin tutalım, rahmetine koşalım, bülbül gibi şakalım. Allah Allah Kerim Allah Rahim Allah Aman Allah diyelim yahu. Allah Allah Kerim Allah Rahim Allah Aman Allah diyelim yahu. Diyelim yahu. Allah ismi dillerde, sevgisi gönüllerde, şov korkulu yerlerde. Allah Allah kelim Allah, rahim Allah aman Allah diyelim yahu. Allah Allah kelim Allah, rahim Allah aman Allah diyelim yahu. Diyelim yahu. Ölüp kabre varınca Münker nekir gelince Rabbin kimdir deyince Allah Allah Kerim Allah Rahim Allah Aman Allah Diyelim yahu Allah Allah Kerim Allah Rahim Allah Aman Allah Diyelim yahu Diyelim yahu Allah ismi uludur, emrin tutan kuludur, müminlerin yoludur. Allah, Allah, kerim Allah, rahim Allah, aman Allah diyelim yahu. Allah, Allah, kerim Allah, rahim Allah, aman Allah diyelim yahu, diyelim yahu. Allah emrin tutalım, rahmetine koşalım, bülbül gibi şakalım. Allah Allah Kerim Allah Rahim Allah Aman Allah diyelim yahu. Allah Allah Kerim Allah Rahim Allah Aman Allah diyelim yahu. Diyelim yahu. Allah ismi dillerde, sevgisi gönüllerde, şov korkulu yerlerde. Allah Allah kelim Allah, rahim Allah, aman Allah diyelim yahu. Allah Allah kelim Allah, rahim Allah, aman Allah diyelim yahu. Diyelim yahu. Ölüp kabre varınca Münker nekir gelince Rabbin kimdir deyince Allah Allah kerim Allah Rahim Allah aman Allah Diyelim yahu Allah Allah kerim Allah Rahim Allah aman Allah Diyelim yahu Diyelim yahu Allah ismi uludur, emrin tutan kuludur, müminlerin yoludur. Allah, Allah, kerim Allah, rahim Allah, aman Allah diyelim yahu. Allah, Allah, kerim Allah, rahim Allah, aman Allah diyelim yahu, diyelim yahu. Allah emrin tutalım, rahmetine koşalım, bülbül gibi şakalım. Allah, Allah, Kerim, Allah, Rahim, Allah, Aman, Allah diyelim yahu. Allah, Allah, Kerim, Allah, Rahim, Allah, Aman, Allah diyelim yahu. Diyelim yahu. Allah ismi dillerde, sevgisi gönüllerde, şov korkulu yerlerde. Allah Allah kelim Allah, rahim Allah aman Allah diyelim yahu. Allah Allah kelim Allah, rahim Allah aman Allah diyelim yahu. Diyelim yahu. Ölüp kabre varınca Münker nekir gelince Rabbin kimdir deyince Allah Allah Kerim Allah Rahim Allah Aman Allah Diyelim yahu Allah Allah Kerim Allah Rahim Allah Aman Allah Diyelim yahu Diyelim yahu Allah ismi uludur, emrin tutan kuludur, müminlerin yoludur. Allah, Allah, kerim Allah, rahim Allah, aman Allah diyelim yahu. Allah, Allah, kerim Allah, rahim Allah, aman Allah diyelim yahu, diyelim yahu. Allah emrin tutalım, rahmetine koşalım, bülbül gibi şarkalım. Allah, Allah, kerim Allah, rahim Allah, aman Allah diyelim yahu. Allah, Allah, kerim Allah, rahim Allah, aman Allah diyelim yahu, diyelim yahu. Allah ismi dillerde, sevgisi gönüllerde, şov korkulu yerlerde. Allah Allah kelim Allah, rahim Allah, aman Allah diyelim yahu. Allah Allah kelim Allah, rahim Allah, aman Allah diyelim yahu. Diyelim yahu. Ölüp kabre varınca Münker nekir gelince Rabbin kimdir deyince Allah Allah Kerim Allah Rahim Allah Aman Allah Diyelim yahu Allah Allah Kerim Allah Rahim Allah Aman Allah Diyelim yahu Diyelim yahu Allah ismi uludur, emrin tutan kuludur, müminlerin yoludur. Allah, Allah, kerim Allah, rahim Allah, aman Allah diyelim yahu. Allah, Allah, kerim Allah, rahim Allah, aman Allah diyelim yahu, diyelim yahu. Allah emrin tutalım, rahmetine koşalım, bülbül gibi şarkalım. Allah, Allah, kerim Allah, rahim Allah, aman Allah diyelim yahu. Allah, Allah, kerim Allah, rahim Allah, aman Allah diyelim yahu, diyelim yahu. Allah ismi dillerde, sevgisi gönüllerde, şov korkulu yerlerde. Allah Allah kelim Allah, rahim Allah, aman Allah diyelim yahu. Allah Allah kelim Allah, rahim Allah, aman Allah diyelim yahu. Diyelim yahu. Ölüp kabre varınca Münker nekir gelince Rabbin kimdir deyince Allah Allah kerim Allah Rahim Allah aman Allah Diyelim yahu Allah Allah kerim Allah Rahim Allah aman Allah Diyelim yahu Diyelim yahu Allah ismi uludur, emrin tutan kuludur, müminlerin yoludur. Allah, Allah, kerim Allah, rahim Allah, aman Allah diyelim yahu. Allah, Allah, kerim Allah, rahim Allah, aman Allah diye.